Şanı büyük ve yüksek olan Rabbim! Dipsiz kuyularda acılarıyla baş başa kalanları görensin. Canlardaki kurumuş hayaların iyileşmesine yardım edensin. Oku, Yaratan Rabbinin adıyla oku emrinle, eşrefi mahlûkat olduğumu hatırlatansın. Karanlık kalan dünyalarımızı vahyinle aydınlatansın. Çirkinleşmiş yürekleri güzelliklere eriştirensin. Kullarının ilmini ilminle yeşertensin. Söze gerek kalmadan kalplere tecelli edensin. İlk bedene ilmi veren sensin. Ey ilmi sonsuz olan Rabbim! Bense çoraklaşmış ilmimi nurunla taçlandırmak isteyenim. Cahilliğime ışık tutman için susuz kalmış çöllerde sana yalvarıyorum. Verdiğin mülke hamd eden bir dil, hayra vesile olan bir ilim istiyorum. Faydasız ilimden sana sığınıyorum. Bunun için sana Hz Yusuf'un duasıyla yakarıyorum. Ey Rabbim! Sen bana dünya mülkünden nasip verdin ve bana rüyaların tabirinden bir ilim öğrettin. Ey gökleri ve yeri yoktan var eden Rabbim! Benim velim sensin. Benim canımı Müslüman olarak al ve beni salih kulların arasına kat. Amin.